bölgesinden geçen alan. Yirmi iki altmış bizim için önemli bir destek. Yukarıda da gene sevgili dostlarım takip edeceğiniz önemli bir direnç yirmi üç sıfır iki direnç bölgesi. Buranın yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte yirmi dört otuz beş seviyesi de ikinci bir hedef bölgesi olarak gümüşün onsunda göze çarpan alanlar içinde gözükmekte. Haftalık bazda grafiğine baktığımız zaman üçgen içerisindeki hareket devam ediyor. Bu üçgenin ana hedef bölgesi ise e, gümüşün ons tarafında yirmi dört otuz beş civarlarına doğru giden e, bir gümüşün onsunu bize hedef olarak kısada göstermekte. Gümüş gram, gümüş gramda e, beklentilerimiz doğrultusunda sıfır dokuz elli desteği güzel çalıştı ve buradan bizler için on on direnci mevcut dedik ve bu on on direncinde şu an için takılmış durumda. Fakat e, buranın ben ana hedef bölgesi olarak ilerleyen günlerde on bir seksen civarına doğru gümüşte yukarı yönlü hareketleri, gram bazlı gümüşte yukarı yönlü hareketleri e, devam ettireceği yönündeki düşüncem değişmiş değil sevgili dostlarım. on on kırılımıyla birlikte ve buradaki kalıcılığın e, kendini süreklilik haline getirmesi durumunda e, ilerleyen günlerde on bir seksene doğru gümüşün gramında da yukarı yönlü atakları izleyeceğiz gibi gözükmekte. Gram altın tarafına baktığımız zaman gram altında e, sekiz yüz seviyelerine yaklaşmış durumdayız. Gram altın orta vadeciler için yedi yüz kırk kırılmadıkça bir panik yapılacak bölge olmadığını söylemiştik ve ilk bölge olarak sekiz yüz sekiz yukarıda önemli bir direnç bölgesi. İlerleyen günlerde sekiz yüz sekiz üzerinde kalıcılıkların başlamasıyla birlikte de gram altında özellikle e, dolardaki yukarı yönlü beklentimiz dahilindeki on altılı seviyeler ve e, ons tarafında bin sekiz yüz otuz beş dolarlara doğru bir hareketin olacağıyla ilgili e, yorumumuz ve tahminimizin gerçekleşmesi durumunda gram altın tarafında da yukarı yönlü hareketlerin gram altını ilk etapta şuradaki sekiz yüz seksen T L civarına doğru yukarı yönlü e, yükselişlerine devam edeceği yönündeki e, düşüncemiz de sabit. E, fakat kısada sekiz yüz sekiz e, direnci dikkat edeceğimiz bir bölge. E, burayı dar bant aralığı içerisinde yani yedi yüz yetmiş dört ve sekiz yüz sekiz bantları arasında izlemeye devam ediyoruz. Kırılımın ilerleyen günlerde sekiz yüz lira ve sekiz yüz sekiz T L üzerinde kalıcılık göstermesiyle birlikte de artık e, bu seviyelerin burada kalıcı bir şekilde yerini alacağı düşüncem devam etmekte. Zaman içerisinde de sekiz yüz seksen T L'lere doğru gram altında yukarı yönlü hareketler devam edecektir diye düşünmekteyim sevgili dostlarım orta vade içerisinde.
Dolar endeksine baktığımız zaman da dolar endeksi e, gene hareketlerini aşağı yönlü devam ettiriyor. Ee, özellikle dolar endeksinde bizlerin takip ettiği bir doksan dört seksen önemli bir bölgesi mevcut. Ee, buradaki doksan dört seksen önemli bir destek bölgesi. Ee, doksan dört seksen ve yukarıda şu an itibariyle doksan yedi bölgeleri ee, özellikle dolar endeksinde bir yatay seyir şeklinde izlenmesi gereken hareket. Piyasalar, özellikle dolar yatırımcıları Fed'in e, o, e, Mart ayı içerisinde yapacağı faiz arttırımına odaklanmış durumda. İlerleyen günlerde bunun fiyatlanmaya başlayacağı ve bu fiyatlamayla birlikte doksan yedinin tekrardan e, test edilebilirliğinin yüksek olduğu düşüncemde devam ediyor. E, dolar endeksinde de arkadaşlar doksan dört seksen ve doksan yedi e, bölgeleri yakından takip edeceğiz. Dolar takip eden arkadaşlarımız için. Evet sevgili dostlarım, kısaca bir piyasa değerlendirmesi yaptık. Videolarımız hoşunuza gidiyorsa kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmamanız dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.